Heh, işte geldim. Merhaba arkadaşlar. Buraya yeni bir şehir kurulacak. Bir sürü inşaat arabası lazım. Ben de sihirli kutumu kaptım geldim.
Vay harika. Umarım sihirli kutuda bütün gerekli araçlar vardır.
Hadi başlayalım. Aa, bu mavi canavar araba. Bize inşaatta yardım edemez.
Nicole, arabaya devam et.
<laughs> Tamam. Ha, bu bir kepçe. Bununla temel kazıyabilirsiniz.
Harika. Hop.
Hadi devam edelim. <laughs> Bu araba çok tatlıymış. Rengarenk kulakları var. Ama inşaat alanında çalışamaz. Bu bir damperli kamyon. İnşaat alanına malzeme götürüp getirebilir. Kasası kalkıyor.
Ben kum almaya gidiyorum.
Bize üç araç daha lazım. Aa, küçük yeşil tosba. Umarım bu sefer doğru araç çıkar. Buldozer.
Ben hemen şuradaki kayaları kenara iteyim.
Bu bir yol silindiri. Şehrin yollarını o yapacak. Buradaki silindiriyle asfaltı düzleştirecek.
Ben de görevime hazırım.
Evet, son bir araba kaldı.
Oo, bu, bu bir kabriyo. E, ben, ben kabriyoları çok severim.
Evet, ama inşaatta bu arabayla çalışamazsın.
Of.
Bu araba kocaman. Ah, çok da ağırmış.
<laughs> Evet, bu benim beton mikserim. Hemen işe başlamalıyım.
Buraya kuracakları şehri çok merak ediyorum. Aa, Rubble da yardıma geldi. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hadi hemen işe koyulalım. Heh, İşte geldim Doc McStuffins. Sihirli kutumu da getirdim. Sorun nedir?
Merhaba Nicole. Pet kuaför salonu açmaya karar verdim. Ne yazık ki gerekli malzemelerim yok.
Aa, bu çok iyi bir fikir. Bakalım sihirli kutumdan işine yarayacak şeyler çıkacak mı? Aa, harika. Bu bir küvet. <laughs> Şampuan da varmış içinde.
Harika. Bunlar işime yarar.
Bakalım başka neler varmış sihirli kutumda. Ah, mangal. Buna ihtiyacımız yok. <laughs> Bu bir testere. Buna ihtiyacımız yok. Aa, bu ses de ne böyle? <laughs> Bu bir tıraş makinesi. Harika. Hadi devam. Aa, saç kurutma makinesi. E, bu da işimize yarar. Devam edelim. Aa, sanırım bir tamir aleti daha buldum. Bundan bir şey yapamayız.
Aa, şey Nicole, ama bu benim işime yarar. Bununla köpek ve kedilerin tırnaklarını kesebilirim.
Oo. <laughs> Alışveriş arabası. Mm-mm. Aa, bu bir tarak.
O da işimize yarar.
Bakalım sihirli kutumda başka neler varmış. Ütü. Bu işimize yaramaz. Hmm. Aa, Doc McStuffins makas çıktı.
Evet, makasa da ihtiyacım var. Çünkü bazı hayvanlar tıraş makinesinin sesinden korkabiliyor. Harika. Artık bakım salonumu açabilirim. Teşekkür ederim Nicole.
Ah, harika Doc McStuffins, ilk müşterin geldi bile.
Harika. Hoş geldin. İlk önce tırnaklarını keselim. Tüylerin çok uzamış, gözlerini kapatıyor. Onları birazcık keselim. Kuyruk tüylerini de biraz düzeltelim. Şimdi de banyo zamanı. Gel bakalım.
<laughs> Kolay gelsin Doc McStuffins. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Aa, bunlar Millie ve arkadaşları. Mouse in the House çizgi filminden.
Merhaba Nicole. Nicole, bize yardım edebilir misin? Yaşayacak yerimiz yok, evimiz yok, okulumuz yok. Ne olur bizim için bir şehir kur.
Aa, tabii. Sihirli kutuma bakalım. Belki bunun içinde sizin için bir şeyler bulabiliriz.
Harika, hadi bakalım.
Vay, bu bir havuz. Kaydırağı var. Ve iki tane şezlong. Ama bu küçük fareler için çok büyük.
Bakalım kutuda başka neler varmış. Oo, bu çok ağır bir şey. Ev. Nasıl?
Güzelmiş. Hop. Bir bakalım. Kapıyı bile açamıyorum. Bu çok büyük.
Haklısın Mili. Umarım kutuda daha küçük bir ev vardır. Bir bakalım. Peki buna ne dersiniz?
Bu ev çok güzel. E, sanırım boyutu da bizim için uygun.
Bir bakalım. Evet, burada hepiniz için yeterli yer var. Hatta evin terasında havuz bile var.
E, bir şehir olması için daha bir sürü şeyler lazım.
Haklısın. Bakalım sihirli kutuda başka neler varmış. Ah, bu bir ananas. Burada juice bar yazıyor. Buraya gelip meyve suları içebilirsiniz. Çok güzel.
Keşke şehirde pizza dükkanı da olsa.
Hmm, ben de pizzayı çok severim. Bakalım mı? Ah, bu ne acaba? Araba. Aslında güzelmiş ama çok büyük. Şansımızı bir daha deneyelim. Tada! Alın size pizza standı. Şimdiden afiyet olsun.
Harika.
Bakalım şehrimiz için bir şeyler daha bulabilecek miyiz? <laughs> Küvet. Çok büyük. Hı hı. Red Apple School. Çocuklar, okula gitmeyi sever misiniz? Evet.
Evet.
Alın size okul. Artık bu şehrin bir okulu var, pizza dükkanı var, meyve su için bir kafe var ve harika bir ev var. Acaba kutuda başka bir şey daha var mı? Bir bakalım. Burada Croissant Cafe yazıyor. Burada buluşup tatlı bir şeyler yiyebilirsiniz.
Ben acıktım. Pizza yiyeceğim. Ben portakal suyu içmek istiyorum. Uy, harika. Bu okulun kaydırağı da varmış. Harika. Çok teşekkür ederiz Nicole.
Bir şey değil. Görüşürüz arkadaşlar.